Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC 2022 ile yolumuza devam ediyoruz. Bu dersimde sizlere Auto Align Layer yani otomatik katman hizalama özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özellik ne işimize yarıyor? Bizim şöyle bir resmimiz var. Şu üç resimden bahsediyorum. Şöyle bir resmimiz var. Bunlar parçalı. Yani aynı kamerayla aynı özelliklere çekilmiş ama 3 parça olabilir veya farklı açıdan çekilmiş olabilir. Olması gereken şey 3 resmin de aynı objeyi içeriyor olması. Yani bu şekilde resimlerimiz var. Bu arka planı ben biraz bilerek büyük ayarladım. Siz kendi resminize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela bizim şöyle 3 tane resmimiz var. Üçü de aslında aynı bir resmin parçaları ama farklı kamera açılarıyla çekilmiş olabilir. Bunları hizalamasını istiyorsunuz. Bunun için kullanabileceğiniz bir özellikten bahsedeceğim. Öncelikle bu özelliğin çalışabilmesi için bizim şu resimde bu şekilde attığımız zaman akıllı katman olarak çalıştırıyor. Yani smart obje olarak çalıştırıyor. Bunu rastgele bir objeye çevirmeniz gerekiyor. Buradan rasterize layer diyerek bunları bu şekilde yaptık. Bundan sonra yapmanız gereken şey sizin seçtiğiniz resimleri bu şekilde üçünü birden seçiyoruz. Birleştirmek istediğiniz resimleri. Edit menüsüne geliyorsunuz. Burada bizim Auto Align Layers yani katmanları otomatik hizala bölüm var. Buna tıkladığım zaman bize nasıl yapacağımızı söylüyor. Burada açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Yani burada bölümleri mevcut. Perspektif olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kolaj olarak ayarlayabiliyorsunuz ya da repositive yani pozisyonun değişmiş olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben otomatik olanı seçiyorum. Burada sizin resminizin açısına göre değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihleriniz. Burada lens ayarlarını ayarladığınız zaman daha iyi sonuçlar alabilirsiniz ama bu resimle alakalı, yani daha doğrusu çektiğiniz kamerayla alakalı bir ayar. Resimde bu şekilde bir özellik yoksa bunu kullanmamanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde seçtikten sonra OK diyorum. Kendisi resimdeki objeleri algılayarak bu şekilde bir sonuç çıkartıyor bize. Ben arka planı büyük ayarladığım için biraz büyük sonuç verdi ama bu şekilde gördüğünüz gibi bizim resimlerimizi ayarlamış oldu. Ctrl Z ile yaptığı işlemi geri alsam bu şekilde bir resim vardı. Resimde dikkat etmeniz gereken konu şu aslında: bu objelerin, daha doğrusu bu resimlerin hepsinin aynı şeyi içermesi gerekiyor. Örnek verecek olursak şöyle bir hata alabilirsiniz. Mesela ben sadece şu iki resmi birleştirmek istersen nasıl bir hata alıyor onu göstermek istiyorum. Edit menüsüne tıkladığım zaman burada yine aynı Auto Align Layer bölümüne tıkladığım zaman OK dediğim zaman bana şöyle bir hata veriyor. Katmanların en az %40 eşleşmesi gerekiyor. Bu eşleşme olmadığı için bunları birleştiremiyor. Yani resimlerinizdeki objeler birbirine benzese bile yani bir örnek alacağı nokta olması gerekiyor. O yüzden resimlerinizdeki aynı objelerin olmasına dikkat edin. %40 eşleşmesi gerekiyor. Üçüncü resmimi de dahil ettiğim zaman 3 resmimi de seçip Edit menüsünden yine aynı araya seçtiğimiz zaman sonuç bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi resmimizi kendisi otomatik algılayıp birleştiriyor. Ben buna uygun resim bulamadığım için resmi kendim parçalamıştım ama sonuç aynı. Bunu ne için kullanıyorsunuz? Mesela bir kamerayla bir manzarayı çektiniz ve farklı açılarda farklı şeyleri de almak istiyorsunuz. Yani daha geniş bir açı istiyorsunuz. Bunu bu şekilde birleştirebiliyorsunuz. Kullanabileceğiniz çok güzel bir özellik. Bu özellik bu işimize yarıyor. Tabii bunun farklı kullanım alanı da mevcut. Mesela aynı mankenin farklı pozları, yani aynı açıdan çekilmiş farklı pozları varsa bunları üst üste birleştirip daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Onda da kullanabiliyorsunuz. Auto Align Layer özelliğimiz bu şekilde kullanılıyor. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.